Kalk hadi. Cino gel. Hadi. Ha. Uhuhuhu. Kalktın mı Şila? Günaydın. Gençler. Bonjour. Dumo. Gel. Sana da bonjour. Gel. Ne oldu? O da cevap veriyor. Haydi. Panda. Hey. Kalk. Haydi. Uhuhuhu. Haydi. Aslında hayvanları gündüz eve götürüp bayağı yatıracaksın. Akşama doğru yaydıracaksın. O zamanlar hayvanlar daha güzel gelişir. Hah. Bizde ot çok olduğu için o uygulamayı yapmıyoruz. Ama çoğu yerde insanlar o şekilde yaylım yapıyor. Hadi baby. Ohohoho. Şirin. Kalk. Kalk. Gel. Hey. Haydi günaydın. Hey. Ohohoho. Oh. Hey. Ha. Oha. Haydi. Yatmak yok. Devam. Alo. Evet. Baby. Gel buraya gel. Gel hadi. Ne oldu? Yavrular acıkmış. Olmaz Kaan Bey. Bunlara kıyılmaz. Ben satayım, benden alan kişilerden siz de onlardan alırsınız. İnsan baktığı hayvanı kesemiyor, eli varmıyor. Yeni gelen arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Kanalıma abone olup yorum ve beğeni yaparsanız seviniriz dostlar.
on beş. Daha büyük baş da değil. Bunlar tam orta baş. Geçen senenin yavruları. Teşekkürler Kaan Bey. Sağ olun, Allah razı olsun. E ne diyeyim, büyük desen büyük değil. Küçük desen küçük değil. Büyük baş var, küçük baş var. Ondan sonra orta baş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Ne zaman gittin? Ne zaman gittin? Yanındaki foterli kim? Yanındaki kim? Ho, selam selam. Yok, köpeklerle uğraşıyorum. Bir bekleteceğim sizi arkadaşlar. Yok ya, öylesine şey yapıyor. Öylesine oynuyor. Oo. Merhaba, hoş geldiniz. İyi siz. Nasılsın abla? Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler. Sağ olasın. Hoş geldin. Merhaba. Merhaba. İşin burada ne iş?